Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Şimdi Saroz'dayız. Bugün ne yapacağız? Bu sizlere işte araştırmasını yaptığımız motokaravanın bir örneği var. Gözümüze çarptı yolda giderken. Bir karavan kamping var, oraya uğrayacağız. Peugeot marka bir motokaravan var. Onunla ilgili değil mi bir video yapmayı düşünüyoruz.
Gamze Hanım mıydı? İsmi neydi?
Ayşe Hanım.
Ayşe.
Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım. Ondan sonra onun yanına gideceğiz. Biraz aracıyla ilgili çekim yapacağız. Yanında bir motokaravan daha var onun. Onunla henüz daha tanışmadık ama onunla da gitmişken herhalde görüşürüz diye düşünüyorum. Daha sonra da sizi Vakıf Koyu'na götüreceğiz. Vakıf Koyu'ndan bazı görseller göstereceğiz. Daha sonra size zıpkın takımını falan tanıtacağım. Sonra da zıpkınla dalacağım. Su altından görüntüler vereceğiz balık vururken. Bu şekilde bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. <laughs> Bizi
Ve like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz.
evet, like atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz.
Ya da beğenmeyi.
Bir de bildirim tuşunu aktif ederseniz size gönderdiğimiz videoları da görürsünüz. Abone olmanız bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Size söyleyeceğim bir şey var mı Kayıcığım?
Görüşmek üzere.
Tabii, görüşmek üzere. Evet. Sağ olun. Karavan hayatından memnun musunuz dedim ben.
Ben çok memnunum.
Memnunsunuz. Şeyin daha önce yani bu işi yapmaya ne kadar zaman önce başladınız?
Ben 2 yıldır karavanla geziyorum.
2 yıldır geziyorsunuz. Süper. Peki gene hep motokaravan mıydı, çekme karavan mı?
Motokaravan. Çekme karavanı istemiyorum ben.
Motokaravan.
Yani memnun kalanlar var ama bana göre değil.
Anladım. Otel falan sarmıyor artık değil mi?
Yok, otel sıkıcı.
Oteli
Yani hep ya,
yok, sabah kahvaltısına yetiş, öğlen yemeğine yetiş. Bilmem.
yani bir de hep aynı yerdesin. Hep aynı kişileri görüyorsun. Sabah kalkıyorsun aynı kişi, aynı yer, aynı yatak. Ama bu öyle değil.
Burada özgürsün.
Burada özgürsün burada. Mesela ben sabahleyin limana gittim. Şimdi de buraya geldim. Otelde böyle bir şansı yok.
Yok. Buradan kalkıp istediğin zaman, istediğin zaman istediğin yere gidebiliyorsun.
Tabii istediğin yere gidebilirsin. İstediğin bugün canın ne istedi, balık istedi, balığını yap kendin. Vaktin de bol.
Oh.
Öbür türlü otelde gitsen o günkü menü neyse onu yiyeceksin. Ekstra yeme bir şeyin yok.
Evet. Peki şeyi söyleyeceğim. Mercedes Sprinter şu arada, bu arada aracı da göstereyim şöyle bir uzaktan. Araç Mercedes Sprinter. Çok da güzel yapılmış. Özenmişsiniz yani. Bu arkası herhalde motosiklet taşımak için değil mi bu?
Evet ben motosikletim bak benim orada. Onu koyuyorum buraya.
Evet.
Mesela ben geçen sene Gökçeada'daydım. Orada adada bir yere park ettim. Bütün günü adada motorla gezdim.
Adaya girişte çıkışta falan normal araç muamelesi görüyor değil mi? Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Tabii tabii tabii, hiçbir sıkıntı yok. Normal araç.
Bunu bir yere park ediyorsunuz, motorla geziyorsunuz ondan sonra.
Ya bazen çok ıssız tenha yerlere gidiyorsun. Yahut da arabayı park ettiğin yerde bir ihtiyacın olduğu zaman arabayı yerinden topla git, masaya kaldır git, ekmeğini al. Ama motor olunca motorla gidiyorsun.
Evet.
Mesela şimdi ben gideceğim kasaba, aşağı yukarı 1 kilometre ileride.
Süper.
Şimdi araba, motor olmazsa ya yayan gideceksin ya arabayla gideceksin.
Evet.
Topla buraları, arabayla git, olmuyor.
Bunun maliyeti nedir? Ek maliyeti bu. Bunu nasıl şu ana şaseye bağlıyorlar herhalde?
Yok, bunu tabii ana şaseye bağlı. Ana şaseye bağlı olmazsa motoru kalkmaz.
Bağlıyorlar. Olmaz. Nedir bunun yaklaşık maliyeti?
5 lira bunun şeyi var, maliyeti var.
5000 TL.
Evet.
Ama değiyor. Bunu her türlü motoru anladığım kadarıyla bağlayabiliyorsun değil mi?
Tabii motorun
Yani bu herhalde şeyine göre, size'ına göre bak ayarlanabilir şekilde bu. Yani buna tutup mesela Afrika Twin de koyabilirsin, scooter da koyabilirsin.
tabii. Tabii canım, bak burada bunun bir sürü ayar yerleri var.
Onu demek istiyorum.
Daha uzun, daha kısa, daha büyük motor koyabilirsin.
Süper. Peki buna kaç litre temiz su tank koydunuz siz?
250 litre.
250 litre. Oo. İki tane tank mı tek mi?
2.
İki. Çok güzel. Yukarıda güneş panelleriniz mevcut.
Yukarıda iki tane güneş panelim var.
Kaçlık?
Altı bagaj yaptım. İki tane yüzlük.
Yüzlük. Anladım. Yetiyor mu? Yetiyor.
Yetiyor.
Yetiyor. 2 yıl oldu değil mi bunu kullanmaya başlayalı?
2 yıldan beri kullanıyorum.
Şöyle bir aracı etrafını çekiyorum. İsim neydi bu arada sizin?
Celal Bostancı.
Celal.
Evet.
Celal Bostancı. Çok memnun oldum. Ben de Serdar. Bu tenteyi de yaptırmışsınız. Albina tente. Evet.
Tentemiz yerli.
Yerli. Ama gövdeye montajlı. Çok güzel bunlar.
Evet.
Evet. Araç gerçekten. İçi de güzel olmuş. Zevkli. Şöyle gösterebilir miyiz?
İçi birazcık karışıktır şu an.
Tamam. Problem yok o zaman.
Yani
Sonra da göstersek olur. Ama malzeme güzel. Yani şurada bakın yerler falan.
şu an benim yemek masam elektrikli artı yatak oluyor.
Evet. Ha, aşağıya iniyor.
Tabii.
Evet, süper.
Şöyle geliyor.
Nefti yeşil yapmışsın abi. Gerçekten çok keyifli olmuş ya.
Evet.
Ha bak yukarıdaki heki de çok büyük.
Tabii iki tane. Bir burada.
Bu şey değil mi? Kaça kaç bu heki?
Vallahi ölçmedim de tam ama büyük bu.
Büyük ama.
Bu çok güzel.
Güzel bir şeymiş bu.
Çok aydınlık.
Bunu var mıydı sen mi?
Yok. Bu Mitsubishi otobüslerin havalandırması.
Evet, değişik bir şey çünkü normal hekiye benzemiyor.
Tabii. Tabii değil. Bu hem kullanışlı hem çok ferah rahat.
Güzel. Duvara şey. Bu sende şeyde yukarıda çanak anten var mı?
Yok, ben telefondan Bağlantılı yaparaktan kullanıyorum.
He.
10 lira veriyorum. Telefonumu çektiği her yerde çekiyor. Öbür türlü yok anten döndü, yok rüzgar oldu, yok bilmem nereden geçti. Öyle derdi yok.
Telefonun çektiği her yerde derken
İnternetin çektiği yerde, yani artı telefon tabii.
telefonla onu bağlıyorsun.
Telefondan bağlanıyor.
Anladım. Televizyonu bağlıyorsun. Evet, bu tarafta da 220 volt girişi yapmış. Şuradan temiz su girişin var. Şey yapıyorsun, tuvalet olayını nasıl hallettin peki? Ben kaset göremiyorum.
Şey, yok, depo.
Elektrikli o zaman senin. Altta depo var.
Altta evet.
Elektrikli yani, temizliyor, parçalıyor. Sen onu anladın.
Evet.
Tamam. Çok güzel. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. Bu merdiveni falan da siz mi şey yaptınız yoksa var mıydı?
Tamam. Yani yok, ben yaptım hepsini ama tabii şu bagajı kullanman için mesela ben o mangalımı, masamı, tüpümü çok şey olduğun takdirde bagaja, o bagaj dünyanın iş mesela bak şu an çamur.
Yaptın. O bayağı ciddi yük alıyor.
Tabii canım, o 4 tane rahat valiz olur. İçi geniştir onun.
Evet, belli zaten.
Artı mesela bak ben yedek depolarım var.
Peki ön tarafta heki var üstad. Arkada bu var. Güneş panelleri nerede senin?
Ön tarafta.
En ön tarafta. Ha, bayağı var o zaman yer. Tamam, anladım.
Yok, 2 tane güneş paneli var. Büyük yani onlar da. Küçük değil.
Şeyden 220'yi almadan ne kadar idare ediyorsun dışarıda?
2 gün.
2 gün. Düzenli güneş alırsan hep alıyorsun.
Gerek.
Çok güzel. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnunum. Sende var mı karavan ya alttan?
Teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse işte ben de böyle bunun aynısını yani şöyle ben Iveco düşünüyorum. Bir tane panel van alıp çift teker.
Tek teker, çift teker. Çift teker biraz daha rahat yani.
Evet.
Ama
Ama uzunluğu yüksek onun, hani bayağı var bir uzunluğu.
evet.
Aynı bu şekilde işte biz de tasarımını, dizaynını yapıp yapım aşamasını da paylaşacağız insanlarla. Bu şekilde bir yol alacağız bakalım, düşünüyoruz. Siz bayağı bir yol kat etmişsiniz.
Valla şimdi bir kısmını ben kendim yaptım. Yani çünkü kendi buluşlarım bunlar. Çünkü her karavanda bunlar yok.
Evet.
Benim ihtiyacıma bunlar gerekliydi. Mesela bak benim bunlar yola sabitliyorsun, uzun müddet kaldığın zaman bırakıyorsun, araba böyle esnememesi için bunlar da çok güzel.
Ayakları var değil mi onlar?
Tabii tabii tabii.
Evet. Durduğunda açıyorsun onları.
Açıyorsun, arabaya iniş çıkışta sallanmıyor.
Bayağı sallanmıyor. Sabitleniyor.
Uzun müddet kalacaksan sallanmıyor yani.
Tabii.
Bir de ondan su giderlerini mesela banyo yaparken rampada bırakırsan yokuş olursa banyodaki su akmıyor. Bunu buradan ona göre ayarlayabiliyorsun.
Tabii meyile göre o onu dengeliyor. Arabanın peki tam dengede durduğunu gösteren bir göstergen var mı içeride yoksa onu sen ayarlıyorsun?
Yo, ben onu kendim gözden ayarlıyorum.
Ayarlıyorsun, manuel ayarlıyorsun, anladım.
Yani içeride Biraz su döküyorum suyun giderine. Bakıyorum su ne tarafa gidiyor, arabayı ona göre <laughs> buradan ayarlıyorum.
Ayarlıyorsun. Yakıtı nasıl Sprinter'ın? Yani hani
Vallahi bir depoyla ben 500-550 kilometre gidiyorum.
çok güzel. Bir depo ne kadar alıyor bir yani depo?
420, 430.
420-430 TL'lik ben yakıt alıyorsun.
Evet.
500, 550 kilometre yol.
600 kilometre diyelim bazen.
600 kilometre yol gidiyorsun.
Ama ben basıyorum, biraz süratli gidiyorum. Yani çok da yavaş kullanmıyorum.
Anladım. Yani dikkat edersen belki de 700 kilometreyi bulacak yani.
Yani bulabilir eğer daha itinalı kullanırsan. Bir de hep ben depom dolu gezerim.
Evet. Hmm.
Eğer o ağırlıklar olmasa daha da fazla.
Yazdan yaza mı yoksa yaz kış mı?
Ya ben kışta kullanıyorum. Ben kışında
Kış da kullanıyorsun. Isıtma ne kullandın içeride?
şeyim var, Webasto'm var.
Webasto'yla ısıtıyorsun. Yeterli oluyor değil mi?
Vallahi ondan çok memnunum. 12 saatte 1 litre mazot yakıyor. Evdeki ısınmadan daha avantajlı.
Heh. 12 saatte 1 litre. Çok iyiymiş ya.
1 litre.
Bayağı bu yani harlı yanmadan bahsediyoruz değil mi?
Tabii canım, içeride mesela ben kışın Uludağ'da atletle yatıyorum.
Soğuk havada. Süper.
Yani 20
Peki sıcak suyu nasıl hallediyorsun? Webasto çünkü suyu ısıtmıyor.
şeyim var, yok. Şofbenim var. Onu tüple.
Şofbenin var.
Tabii.
LPG'n var o zaman bir de ayrıca.
Hı hı, yok.
Tüpten mi ayrıca LPG depon mu var?
Tüp yok. Yok. Tüp hem mutfağa ocağa yakıyorum hem ondan sıcak suyumu alıyorum.
Anladım. Oluyor o şekilde. Tamam peki. Çok güzelmiş ya. Evet. Bizim kız da sizin hanımla bu arada sohbet ediyor. <laughs> Evet. Ya bu Sprinter'ların da şeyi dış şeyi çok güzel ya. Tasarımını harika yapmışlar.
Evet. Benim camlar değişiktir.
Araç. Ferah sen siyah cam tutmamışsın mesela. Dikkat ettim açık renk camları.
Tabii tabii. Yani açık renk hem sinekliğim var hem de normal perdem var.
Perdeyle olayı çözmüşsün.
Artık onlar sineklik de oluyor. Perdeyi çekiyorsun, sineklik oluyor.
Tabii canım. Evet.
Şey yani birazcık özendik.
Güzel güzel. Güle güle kullanın.
I did it. Is it something in my blood? Did I see it in a movie? Do I do it just because? Got a bad, bad habit of living on manic and trying to stay busy for the gram. I can't sleep if I don't work, sorta go berserk, shut my friends out or never make amends. Run my business like a savage and never look back. Probably burned a few bridges on the path. I didn't hang in my grade, had to make the paper. Never learned to cut myself any slack. I don't know if I'm right, Don't know. Do I do it 'cause my dad did it? Is it something in my blood? Did I see it in a movie? Do I do it just because? Do I do it 'cause my mom does it? Is it something I can crush? Is it really who I am? Is it in the program? Does it even matter? I just wanna be enough.
I spent 5 years stoned trying to zero in the zone. Guess it's easier to fake it when I'm numb. I go ghost with no control, but you wouldn't know, 'cause I never say a thing to anyone.
I don't know if I'm right. Don't know. Do I do it 'cause my dad did it? Is it something in my blood? Did I see it in a movie? Do I do it just I'm right? Don't know. Do I do it 'cause my dad did it? Is it something in my blood? Did I see it in a movie? Do I do it just because? Do I do it 'cause my mom does it? Is it something I can crush? Is it really who I am? Is it in the program? Does it even matter? I just wanna be enough. Do I? Been at war with the future, fighting what I can't change. Try to cover with humor, 'cause I can't relate. Get me out of my body, something's wrong with my skin. I know I haven't been talking, I don't know where I've been. Do I do it 'cause my dad did it?
Kanalımıza hoş geldiniz. Ege'nin en kuzeyindeyiz. Saros Körfezi, Vakıf Sahili. Tekrar ediyorum. Saros Körfezi, Vakıf Sahili'ndeyiz. Burası dünyadaki 3 denizden biri olarak kabul ediliyor. Kendini yenileyen, sıfırlayan deniz olarak. Onun için buradan bazı görseller paylaşmak istiyorum. Buraya ailenizle bence gelmelisiniz. Rüzgardan belki sesim biraz kötü geliyor ama şöyle gösteriyorum bakın. Kilometrelerce kumsal ama kimse yok. Ve inanılmaz bir deniz. Özellikle bu taş ve yosundan haz etmeyen arkadaşlar için burası çok ideal. Çünkü hem kumsal Hem deniz, kum, taş, yosun, hiçbir şey yok. Burada bir de Olimpos'ta da vardır bu buz gibi bir nehir, tatlı su nehri. Denizle buluşur. Burada da aynı şey var. Şimdi biraz sonra arkamda göreceksiniz. Bu böyle bayağı uzaklardan gelen bir çay. Şurada az gözüküyor ama arkamdaki ağaçların arasından geliyor. Buz gibi bir su. Bembeyaz bir kum. İnce kum. Ve deniz. Denizin de rengini görüyorsunuz. Sıfır kirlilik. Ailenizle burada çok rahat edersiniz. Zaten hani kumsalı gösteriyorum ne kadar tenha olduğunu. Biz bizeyiz yani. Hep böyle karavanla ilgili, karavanın nasıl yapılacağı, işte içinin aksesuarları vesaire ayrıntılarıyla ilgili sizinle video paylaştık bugüne kadar. Bugün burada çadır kurmayı düşünüyoruz. Buradan da böyle bir güzellik, görsellik paylaşalım istedik sizlerle. Bizi takip etmeye lütfen devam edin. Kanalımıza abone olun. Ve bildirim tuşunu da lütfen aktif edin ki size göndereceğimiz videoları görebilin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bay bay.